Baba, hoş geldin.
Eline ne oldu oğlum senin? Kalk. Kalk! Niye buradasın söyle bana.
O öldürdüm çünkü.
Ne zaman akıllanacaksın lan sen? Öfken felaketin olmadı mı senin? Ne zaman akıllanacaksın?
Aynı şeyin baba, o herif benim kardeşimi öldürdü.
Annen sana o parayı o yüzden mi gönderdi lan? Ha? O çocuğu öldür diye mi gönderdi?
Annem kardeşimin kanı yerde kalmasın istedi. Kalmadı da.
Öyle mi? Tektir ile uslanmayanın hakkı kötektir.
Her şeyi temizleyeceksin Rüzgar Efendi. Metehan suçlanmayacak.
Merak etme Celayir. Ben halledeceğim onu.
Güzel. Eğer bu mesele Azem Bey'e sıçrarsa ilk önce senin kellen gider. Haberin olsun. Metehan nasıl abi?
Bunlar neden beni dinlemiyorlar Celayir? Nereden alıyorlar bu cesareti?
Sen varken abi hepimiz kendimizi ölümsüz zannediyoruz ondan. Bize bir şey olmaz zannediyoruz. Ki olmaz da. Sen korursun her türlü beladan.
Korurum, korurum da gördüklerimden, bildiklerimden sorumluyum. Görmezsem, bilmezsem kimi nasıl korurum Celayir? Öyle mi?
Heh, nevresimleri yerleştirdikten sonra güneşlikleri de kaldıralım. Camları da aç, ışık girsin içeri. Rahat bir uyku uyusun oğlum.
Çık dışarı.
Bırak. Hiç değilse böyle soğusun içim. Hiç değilse bu gece bölünmesin uykum. Rahat nefes alayım.
Sana bu gece kim rahat uyuyacak söyleyeyim mi? Suçu o çocuğun üzerine kim attıysa o. Ve ben sayende onun kim olduğunu öğrenemeyeceğim.
Ben biliyorum kim olduğunu. Gülbahar.
Gülbahar olsa onu yaşatır mıyım ben sanıyorsun? Aklıyla hareket eder o. Bir oğlunu kaybetmişken diğerini ateşe atmaz senin gibi.
Aileden birinin kanı dökülürse cezasını mutlaka aileden biri verir. Hem zaten suçu başkası üstlendi. En fazla ifade verir çıkar oğlum.
Çıkar ya çıkar. Ben müdahale edersem çıkar. Sakın Zümrüt, bu son olsun. Bir daha arkamdan iş çevirmeye kalkarsan arkamda kalırsın. Allah'ıma yemin ediyorum dönüp bakmam bile.
Anne. Baba ne oluyor?
Yok bir şey kızım. Annenle konuşuyoruz.
Burada mı konuşuyorsunuz? Bir şey var belli.
Kardeşinin katili. Öldü.